Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti, bir grup şehir magandasının saldırısına uğradı. Saldırıya uğrayan isim Tuzla Belediye Başkanı Şadi Yazıcı. İstanbul Su ve Kanalizasyon İşleri Tuzla İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi 3. kademe açılış töreni düzenlendi.
İkinci etabını hayata geçiren ve üçüncü etabını planlayan rahmetli Kadir Topbaş Bey'e teşekkür ediyorum.
Tartışma sesleri önce bu teşekkürle başladı.
Ama
Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da bir teşekkür gelince programa katılanlar konuşmayı sık sık gürültüyle bozdu.
Ama bu çevre vizyonunun ilk kuruluşunu ve baş tarafta planlayarak 1998 yılında birinci etabını başlatan hizmet siyasetinin lideri Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Hayırlı olur. 280 bin Tuzla'nın belediye başkanına saygınız bu mu lütfen? Bir şey söylemek istiyorum.
Olay bununla da kalmadı. Şehir magandaları program sonunda da Başkan Şadi Yazıcı'ya saldırmaya yeltendi. Neyse ki Yazıcı aracına binerek bölgeden ayrıldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da destek olacağı yerde köstek olmayı sürdürdü. Konuşması sırasında defalarca sözü kesilen Şadi Yazıcı'yı nezaketsizlikle suçladı. Skandal açıklamalara imza attı.
Ya arkadaşlar, ya o arkadaş burayı germeye gelmiş, bırakın, bırakın. O arkadaş burayı germeye gelmiş. Sakin, sakin.
Söylemleri saldırgan grubu galeyana getirdi. Ama İmamoğlu konuşurken de aynı kalabalık defalarca sözünü kesti. Yaptığı küstah açıklamalar havada kaldı.
Arkadaşlarımız buraya döner misiniz? Lütfen, lütfen. Bakın provokasyona devam ediyor. İlgilenmeyin, ilgilenmeyin. Kötü söz sahibine aittir.
Olayın ardından AK Parti sözcüsü Ömer Çelik konuya ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaparak Yazıcı'ya destek verdi. Çelik, Tuzla Belediye Başkanımız Şadi Yazıcı İstanbul'daki belediye hizmetleri hakkında görüşlerini söylediği ve Cumhurbaşkanımızın belediye başkanı iken yaptığı hizmetlerden bahsettiği için saldırıya uğradı. Bu saldırıyı lanetliyoruz. Siyasi barbarlığa geçit vermeyiz ifadelerini kullandı.